Sümer mitolojisinin en etkileyici figürlerinden biri olan İnanna, kökeni itibariyle tanrılar soyunun seçkin üyelerinden biridir. Sümer şehir devletlerinde göklerin kraliçesi olarak bilinir. Adı, cennetin hanımefendisi anlamına gelir. Bazı tabletlerde gök tanrısı An'ın torunu, ay tanrısı Nanna'nın ise doğrudan kızı olarak geçer. Bazı geleneklerde Enlil'in soyuyla da bağlantılı olduğu görülür. Bu farklılıklar onun çok yönlü tanrısal kimliğinin Mezopotamya boyunca farklı şehirler ve dönemlerde nasıl biçimlendiğini gösterir. Tabletlerde yer alan ifadelerden biri şöyle der: An ona gök kapılarını verdi, Nanna ona ışığı armağan etti. Bu satır İnanna'nın gökyüzüyle ve ayla olan bağını simgeler. Ayın döngüleriyle birlikte değişen insan ruhunun, sevdanın, savaşın ve doğurganlığın tanrıçası haline gelmesini mitolojik düzlemde açıklar. İnanna, Sümer panteonunda aşkın, doğurganlığın, savaşın, adaletin ve cinselliğin tanrıçası olarak çok katmanlı bir role sahiptir. Bir yandan tapınaklarda bereketin ve doğumun koruyucusu, diğer yandan savaş arabasıyla cephelere inen göksel bir savaşçıdır. Üstelik Sümer metinlerinde onun hem zarif hem de korkusuz bir figür olarak resmedilmesi, bu iki yönlü karakterin bir arada yaşatıldığını gösterir. Sümer metinlerinde İnanna'nın anlatımları yalnızca tanrısal gücün temsili değil, aynı zamanda insani arzuların, çelişkilerin ve dönüşümün simgesidir. Gençtir, güzeldir ama aynı zamanda kudretlidir ve öfkelidir. Gözleri yaban öküzü gibi parlıyordu, elleri savaş baltası tutuyordu, kalbi alevle doluydu ama dudakları güller gibi açıyordu. Tabletlerde şu satırlarda onun ilahi niteliği vurgulanır. Sen gök ile yerin birleştiği çizgisin. Fırtına gibi yükseldi, şimşek gibi indi. Aşkın çağrısı, savaşın narasısın. İnanna'nın tasvirlerinde genellikle başında çok katmanlı boynuzlu miğfer bulunur. Bu miğfer onun tanrısal statüsünü temsil eder. Giysileri genellikle kabartmalı, sembolik motiflerle süslenmiştir. Bileklerinde geniş bilezikler, göğsünde taşlarla bezeli bir plaka taşır. Fiziksel görünümü hem zarafet hem de kudretle örülüdür. Uzun siyah saçları gevşek dalgalarla omuzlarına dökülür, iri gözleri geceyi andırır. Kadınsı beden yapısına sahiptir, ancak duruşu ve yüz ifadesi kararlılıkla yoğruludur. İnanna'nın etkisi sadece Sümer sınırlarında kalmamıştır. Onun varlığı Mezopotamya dışındaki mitolojik sistemlere de nüfuz etmiştir. Akadlar onu İştar olarak adlandırır. Bu kültürde daha belirgin şekilde savaşla ilişkilendirilmiş avcı bir figüre dönüşmüştür. Asurlular onu göğün kraliçesi olarak yüceltmiş, kraliyetle özdeşleştirmiştir. Babil'de adalet ve siyasi güçle bağlantılıdır. Halkı yöneten tanrıça rolünü üstlenmiştir.
Yunan mitolojisinde İnanna figürü Afrodit ve Athena karakterlerinin birleşiminde yankılanır. Hem aşkı hem savaşı bünyesinde taşıyan bu karma yapı İnanna'nın çift kutuplu doğasının yansımasıdır. Roma'da Afrodit'ten türeyen Venüs kimliğiyle yeniden doğar. Venüs hem aşkı hem doğurganlığı temsil eder ama İnanna kadar savaşçı değildir. Bu kültürler arası dönüşüm İnanna'nın arketipsel gücünü zamanla biçim değiştirdiğini ancak özünü koruduğunu gösterir. Kadim metinlerde onun doğası şöyle betimlenir. Sana tapınaklarda gül yaprakları döküldü ama sen fırtınaya da hükmettin. Korkaklar senden kaçtı, aşıklar diz çöktü önünde. İnanna'nın anlatıldığı tabletler arasında en dikkat çekici olanlardan biri İnanna'nın Enki'den M'leri alışı konulu hikayedir. Ancak bu anlatıya geçmeden önce onun tanrılar arasındaki yeri, insanlara kattığı anlam ve toplumdaki etkisi daha iyi anlaşılmalıdır. Çünkü İnanna'nın efsanesi sadece gökyüzünde parlayan bir tanrıçanın değil, kadınlığın, gücün, arzunun ve başkaldırının evrensel hikayesidir. Sümerler için o hem anaç hem yok edici, hem sevgi dolu hem adaletliydi. Sümer şehirlerinin en görkemlilerinden biri olan Uruk'ta tapınak sütunlarına kazınmış bir anlatı yükselir. Bu anlatı, tanrıçaların en cüretkarı, en arzulusu, en bilgesi olan İnanna'nın yolculuğuna dairdir. Ama bu sıradan bir yolculuk değildir. Bu, tanrıların bilgeliğini temsil eden kutsal melerin, yani evrenin temel yasalarının ele geçiriliş hikayesidir. M'ler sadece yazı, krallık, yargı gibi soyut kavramları değil, aynı zamanda cinsellik, neşe, keder, adalet, iktidar, zanaat, müzik ve hatta savaş gibi varoluşun bütün yönlerini temsil eder. Sümer inancına göre bu güçlerin sahibi, tanrıların bilgesi ve denizlerin efendisi olan Enki'dir. Abzu adı verilen kutsal tatlı su yeraltı tapınağında yaşar. Zekanın ve gizli ilimlerin bekçisidir. Yasa koyar, sır saklar ve bilgeliği dağıtır. İnanna ise bu bilgeliğin sadece tanrıların elinde kalmasını istemez. Çünkü o, bu düzenin insanlara da inmesini ister. Zira insanların dünyası savaşlarla, sevgilerle, kararlarla ve hatalarla doludur ve bu düzen tanrısal bilgeliğe muhtaçtır. İşte bu nedenle İnanna, Enki'nin yanına gitmeye karar verir. Tabletlerde geçen ifadeye göre İnanna, göğün ışığını eteğinde toplayarak yola çıkar, yanına sadece sadık hizmetkarı Ninşubur'u alır ve Abzu'nun derinliklerine doğru ilerler. Onun gelişini gören Enki onu içkilerle karşılar. Tanrısal bir sofrada bilgelik şarabı denilen bir içkiyi sunar ve böylece İnanna ile Enki, tanrıların bile şaşkınlıkla izlediği bir sohbetin içine girer. Tablet şöyle der: 7 kadeh içirdikten sonra Enki'nin kalbi İnanna'ya karşı yumuşadı. Onun güzelliğine, cesaretine ve sözcüklerindeki akla hayran kaldı ve meyleri birer birer onun ellerine verdi.
İnanna, her meyi aldığında bir yansıma oluşur. İlkinde krallık kıyafetleri giyinir, ikincisinde adaletle parlar, üçüncüsünde müzikle dans eder, dördüncüsünde savaş zırhı kuşanır. Her biri onun varlığını büyütür. Hem tanrılar hem insanlar katında gücünü artırır. Ancak ayıldıktan sonra Enki pişman olur. Hizmetkarlarına şöyle der: Beyin bilgeliğin verildiğini fark etti. Gemiyi yakalayın, M'leri geri alın. Enki'nin hizmetkarları gökyüzü sularında ilerleyen İnanna'nın teknesinin peşine düşer. Ama her defasında Ninşubur İnanna'yı korur. Tanrısal sözcüklerle onları savuşturur. En sonunda Enki olanları kabullenir ve M'lerin artık Uruk'a ait olduğunu kabul eder. Böylece Uruk şehri bilgeliğin yeni merkezi haline gelir. Bu anlatı yalnızca tanrılar arasında geçen bir güç alışverişi değil, aynı zamanda medeniyetin doğuşuna dair simgesel bir hikayedir. Çünkü M'ler sadece tanrısal düzenin temeli değil, aynı zamanda toplumların kurucu ilkeleridir. Yazının, hukuk sisteminin, tapınak düzeninin ve krallığın insanlar arasındaki yolculuğu böyle başlar. İnanna'nın M'leri alış sahnesi başka kültürlerde de yankı bulur. Akad efsanelerinde İştar, Enki yerine Ea'dan sırları alır. Mısır'da Isis, Ra'nın gerçek adını öğrenmek için benzer bir plan yapar. Yunan mitolojisinde Prometheus, tanrılardan ateşi çalar. Hepsinde ortak bir tema belirir. Tanrısal bilginin alınışı, düzenin değişimi ve insanlığa yeni bir dönemin armağan edilişi. İnanna'nın Uruk'a dönüşü, Sümer toplumunda sadece bir tanrıçanın yükselişi değil, yeni bir çağın başlangıcıdır. İnanna, M'lerle birlikte Uruk'a döndüğünde gökyüzü kararmış, rüzgar hafiften esmeye başlamıştı. Şehir henüz bu dönüşün anlamını kavrayamamıştı. Fakat Uruk'un kutsal yollarında ilerleyen tanrıçanın görünüşü kalabalığı bir anda sessizliğe gömdü. Gözlerinde tanrısal bir kıvılcım, ellerinde kozmik düzenin taşları vardı. Artık o yalnızca aşkın ve doğurganlığın değil, bilginin ve kaderin de taşıyıcısıydı. Tabletlerde geçen bir ifade şöyledir. Şehre girdiğinde meler etrafında döndü, her biri yeni bir biçim aldı ve halk adını yücelterek ona tapınmaya başladı. M'ler görünmez ama etkili güçlerdir. Her biri bir öz taşır. Uruk'ta açıldıklarında artık yalnız tanrıların değil, insanların da hayatına karışırlar. Yeni doğan çocuklara isim verilmesi, şehirde müzikli festivallerin başlaması, yazının ilk simgelerinin çamura çizilmesi hep bu dönüşümün sonucudur. İnanna, Uruk'un kalbinde yükselen Eanna Tapınağı'nın baş rahibesi olur. Orada sadece ibadet edilmez, yazı öğretilir, adalet dağıtılır, toplum düzenlenir. Böylece Uruk, Sümer şehirleri arasında yalnızca güçlü değil, aynı zamanda bilgeliğin, kültürün ve kadim hafızanın merkezi haline gelir. Bu dönüş sadece Uruk'la sınırlı kalmaz. Diğer şehir devletleri de M'lerin etkisiyle yeniden şekillenir. Lagaş'ta adalet terazileri kurulur.
Eridu'da denizcilik kuralları yazılır. Nippur'da takvim hesaplamaları başlar. Her şehir tanrısal bilgiyle dokunmuş gibi yeniden doğar. İnanna'nın bu dönüşü aynı zamanda kadın figürünün de değişimini simgeler. Erkeklerin hüküm sürdüğü bir panteonda artık bilgeliği taşıyan bir tanrıça vardır. İnanna'nın benzerleri başka kültürlerde de yer alır. Hint mitolojisinde Sarasvati, bilgeliği insanlara öğretendir. Greklerde Athena, zırh ve zeka ile şehirleri korur. Mısır'da Maat, evrensel düzeni ve doğruluğu simgeler. İnanna bu figürlerin atası gibidir. Çünkü onun yolculuğu daha yazı yokken yazılmıştır. Arkeologlar, Uruk'ta yapılan kazılarda Eanna Tapınağı'na ait tabletler arasında Melerin listelendiği kil levhalara ulaşmıştır. Bu listeler yazı tarihinin en eski yasaları olarak kabul edilir. Bu, efsanenin yalnızca bir mit değil, aynı zamanda tarihsel bir gerçekliğe de dayandığını gösterir. Ve böylece İnanna'nın yolculuğu sadece tanrılar arası bir meydan okuma değil, aynı zamanda uygarlığın doğuşu olur. İnanna artık sadece bir tanrıça değil, Sümer'in kültürel belleğinde düzeni kuran figür haline gelir. İnanna, Enki'nin sarhoş yüreğinden kutsal meyleri alıp Uruk'a döndüğünde artık yalnızca aşkın ve bereketin değil, bilgeliğin, yasa koyuculuğun ve toplumsal düzenin de taşıyıcısıydı. Kentine getirdiği bu kutsal güçlerle yalnızca kendi otoritesini değil, tanrıların dünyasında da yerini sağlamlaştırmıştı. Ancak her gücün bir bedeli, her yükselişin bir gölgesi vardır. İnanna artık sadece gökyüzünün değil, tüm alemlerin kaderini etkileyen bir figürdü ve bu büyüyen güç onu yeni bir sınavın eşiğine getirecekti. Sümer tabletlerine göre tanrıçanın gözleri bu kez yerin altındaki bilinmezliğe çevrilir. Kendi içindeki karanlığı, ölüler diyarının mutlak sessizliğiyle karşılaştırma vakti gelmiştir. İnanna'nın yer altına inişi efsanesi, Sümer mitolojisinin en çarpıcı ve çok katmanlı tablet kayıtlarından biri olarak bu kırılmanın mitolojik köklerini takip eder. O, gökleri ve yeri terk etti. İnanna, yer altına yöneldi. Bu ilk satır, tanrıçanın ruhsal bir eşiğe adım attığını gösterir. Göklerin kraliçesi olan İnanna, ışığın hüküm sürdüğü yeri arkasında bırakıp, karanlığın evi Kur'a doğru yola çıkar. Bu gidiş yalnızca mekansal değildir. Aynı zamanda bir iç yolculuktur. Gücün doruğunda olan bir varlığın benliğini aramak için her şeyinden vazgeçmesidir. Yedi kutsal me giysisini giydi. Yer altına inişin başlangıcında İnanna en güçlü haliyle yola çıkar. Başına taç koyar, boynuna lapis lazuli kolye takar, eline yargı asası alır. Her biri bir me'nin sembolüdür.
Şugurra tacı, ilahi kimliğinin sembolü. Küçük küpeler, tanrısal duyum. Lapis lazuli kolye, tanrısal söz. Çift sıra boncuk, bereket ve doğurganlığın simgesi. Altın bilezik, egemenliği simgeler. Kraliyet giysisi, tanrısal kudret, yargı asası, hüküm verme hakkıdır. Ancak kurun kapıları bu süsleri kabul etmez. Her biri birer birer çıkarılır. Her kapı İnanna'dan bir meyi alır. Bu yalnızca fiziksel bir soyunma değil, tanrısal kimliğin çözülüşüdür. Kuralların karanlık evi, yani yeraltı alemi, Ereshkigal tarafından yönetilir. İnanna'nın kız kardeşi olan bu kraliçe onun zıttıdır. Ereshkigal ölüm, yalnızlık, karanlık ve dönüşümle ilişkilidir. Her ikisi de dişil gücün farklı tezahürleridir. İnanna her kapıda bir gücünden arınarak yeraltının en derin katına ulaştığında artık çıplaktır. Kraliçeliğinin, tanrısallığının ve tüm meylerinin dışa vurumları soyunmuştur. Işığın kraliçesi, karanlığın en yalın haliyle karşı karşıyadır. Ve orada, tahtında Ereshkigal, kız kardeşini görür. Tabletlerde bu an şöyle anlatılır. Ereshkigal gözlerini kaldırdı. Bakışları alev gibiydi. Öfke içinde bağırdı. Bu kim? Benim krallığıma kim cesaret etti? Tahtımı isteyen kim? Işığı karanlığa getiren kim? Bu, tanrısal bir meydan okumadır. Kurun düzenini bozacak hiçbir dış varlık, Ereshkigal'in izni olmadan orada kalamaz. Üstelik gelen kendi kız kardeşidir ama aynı zamanda onun zıttı, onun gölgede kalmış parçasıdır. İnanna cevap veremez. Çünkü yeraltı, sesin yankılanmadığı, kimliğin hükmünün geçmediği bir yerdir. Ve Ereshkigal, düzeni sağlamak için onu yargılar. Karanlıklar kraliçesi emretti. Dökün üzerine ölüm gözünü, asın onu çengelin ucuna. Etini karanlık yesin, kemiklerini suskunluk sarsın. Bu emir üzerine 7 yargıçtan oluşan yeraltı meclisi çağrılır. İnanna'nın suçsuzluğu ya da amacı sorgulanmaz. Kura giren her canlı ölümü tatmak zorundadır. Bu, Tanrı da olsa değişmeyen kozmik yasadır. Ve böylece İnanna yeraltı çengeline asılır, gözleri kapanır, canı çıkar. Tanrısal bedeni hareketsiz, meylerinden çıplak ve cansız şekilde kurun duvarlarında asılı kalır. Tablet satırlarından şu satırlar çevrildi. Bedenini bir çengele astılar. 3 gün 3 gece boyunca ışık onun adını unuttu. Gök sustu, toprak doğumdan vazgeçti. İnanna'nın ölümüyle birlikte göklerde ve yeryüzünde düzen bozulur. 3 gün ve 3 gece boyunca hiçbir canlı doğmaz, hiçbir dua yükselmez, hiçbir tapınakta buhur yakılmaz. Tanrıçanın ölümü yalnızca bireysel bir yok oluş değil, varoluşun dengesinin kopuşudur.
Bu anlatımda ölüm bir son değil, dönüşümün başlangıcıdır. Çünkü yer altında her ölüş yeni bir varlığın kıvılcımıdır. Sadık yaveri Ninşubur, İnanna'nın geri dönmeyeceğini fark edince tanrılara koşar. Önce Enlil'e gider, sonra Nanna'ya. Ama ikisi de yardım etmeyi reddeder. En son Eridu'daki büyük bilge Enki'ye başvurur. Sessizce dinleyen Enki nihayet harekete geçer. Enki, tırnaklarından iki varlık yarattı. Onlar görünmezdi. Su gibi sızdılar, çiğ gibi aktılar. Bu satırda anlatılan iki varlık, Kurgarra ve Kalaturru ya da bazı kaynaklarda Gallaturru olarak geçen figürlerdir. Sümer tabletleri bu varlıkların olağan dışı oluşumunu şöyle açıklar. Enki, ne baba olur ne anne gibi doğurur. Kendi tırnak kiri ve et parçalarından bu varlıkları yaratır. Bu yaratım şekli, onların ne tanrı ne insan olduğunu, arada kalmış sınır varlıklar olduklarını simgeler. Görünmezdirler, cinsiyetleri yoktur ya da ikili cinsiyeti birlikte taşırlar. Su gibi sızarlar, çiğ gibi akarlar. Bu betimleme onların ruhsal veya buharsı varlıklar olduğunu gösterir. Sümer kozmolojisinde bu tür varlıklar, ölü diyarına girip geri dönebilen tek varlıklardır. Kurgarra ve Kalaturru, görünmez bir şekilde kurağa inerler. Onlar ne ağlar ne de şikayet eder ama Ereşkigal'in iniltisine kulak verirler. Onunla birlikte acıyı paylaşırlar. Ne öğüt verirler ne de teselli ederler, sadece empati kurarlar. İnanna'nın ölümünün ardından Ereshkigal bir sancıyla kıvranır. Kraliçe Ereshkigal doğum sancıları içinde kıvranıyordu, bağırıyordu, inliyordu, ağlıyordu, kendi adını haykırıyordu. Bu acı fiziksel bir doğum değil, kozmik bir bozulmanın ve dengenin yeniden kurulma sancısıdır. Bazı yorumculara göre Ereshkigal, İnanna'nın gölgesel yönüdür. Bu sancı da tanrıçanın içsel dönüşümüne hazırlıktır. Tabletlerde şöyle der: Ereshkigal bağırdı, içim parçalanıyor, kalbim sızlıyor, rahmim alev alev. Ve onlar şöyle dediler: evet kraliçem, kalbin yanıyor, içim parçalanıyor, sızın derin. Bu tekrarlar onun duygusunu yansıtarak bir aynalama yaratır. Ereshkigal, ilk kez bir varlığın kendi acısını yargılamadan anladığını hisseder. Ve işte o anda kraliçe onlara seslenir. Benden ne dilerseniz alın. Bu acıya kulak verdiniz, karşılıksız sevdiniz. Onlar yalnızca tek bir şey isterler. Asılmış olan beden, İnanna'yı. Ve Ereshkigal kabul eder. Kurgarra ve Kalaturru, Ereşkigal'den aldıkları iznin ardından çengelde asılı tanrıçayı indirir. İnanna'nın bedeni hala cansız, dudakları solgun, elleri soğuktur. Göklerin kraliçesi, yedi mesinden sıyrılmış, arınmış ve çıplak bir bilinç olarak Kur'un kalbinde yatmaktadır ve artık hiçbir dışsal güç onu bu halinden uyandıramaz. Çünkü bu ölüm yalnızca fiziki değil, kozmik bir ölümdür.
Sümer kozmolojisinde ölümden dönüş, sıradan bir mucize değil, ilahi düzenin hayatla ölüm arasındaki geçiş kapısını yeniden açmasıdır ve bu kapı ancak hayat ekmeği ve hayat suyu ile aralanabilir. Tabletlerde bu kutsal ritüel şöyle anlatılır. Kurgarra avuçlarında ışıldayan suyu tuttu. Yavaşça İnanna'nın dudaklarına serpti. Kalaturru sıcacık pişirilmiş ekmeği böldü. Kırıntılarını tanrıçanın ağzına koydu. Bu su sıradan bir su değildir. Yaşamın özüyle karılmış, Enki'nin bilgeliğinden türetilmiş bir iksirdir. Ekmeğin hamuru ölümsüzlük tohumudur. Toprağın altında çürüyüp yeniden yeşerecek her şeyin özüdür. Ve işte bu kutsal birleşimle birlikte ilk tepki gelir. İnanna'nın göğsü hafifçe kabarır, parmak uçları titrer, göz kapakları aralanır. Böylece İnanna ölüler diyarında ölmüş fakat ölümlülerin arasında yeniden doğmuştur. Ama bu dönüşün bir karşılığı vardır. Kurun yasası değişmezdir. Kim yer altına inerse bir iz bırakmalıdır. Kim geri dönerse bir gölge bırakmalıdır. Yeraltı tanrıları Kurgarra ve Kalaturru'nun arkasından seslenir. Geri getirdiğiniz can bizimle birlikte kalmalıydı. Artık özgür olamazsınız. Yerine birini getireceksiniz. Bu tanrısal bir pazarlık değil, kozmosun dengesini koruyan bir yasadır. İnanna, yaşama dönmek için bir başkasının ölümünü onaylamak zorundadır. Ve şimdi tanrıça dönüş yoluna koyulur. Ama artık eski İnanna değildir. İnanna, yedi kapıdan geçerek geri dönerken her bir adımda kaybettiği kutsal meylerini geri alır. Ama hiçbir şey eskisi gibi değildir. Giydiği her süs ona artık bir yük gibidir. Çünkü artık yaşamın iki ucunu da görmüştür. Işık ve karanlık. Onunla birlikte yer altından gelenler yalnızca cüce varlıklar değildir. Gallalar, yani ölüler diyarının zebanileri de onun peşindedir. Ve onların tek bir görevi vardır. Yer altına inip geri dönen için bir beden isteriz. İnanna bu hükümle yüzleşmiştir. Birini kendisi yerine ölüme göndermelidir. İnanna yeryüzüne ayak bastığında ilk olarak kentini Uruk'u ziyaret eder. Sümer tabletlerinde bu dönüş dramatik bir sahneyle anlatılır. Tanrıçanın gözleri ölüm gibi karanlıktı. Ayakları sessizdi. Kalbi öfkeyle çarpıyordu ve onun gölgeli bakışı ilk olarak Dumuzi'ye yönelir. Kendi eşi, sevdiği. Ama şimdi sarayda tahtına yaslanmış, ne yas tutmuş ne de onu aramıştır. Dumuzi, onun yokluğunu bir kayıp değil, bir fırsat gibi yaşamıştır. İnanna'nın gözleri bu ihaneti görür ve işte o anda kelimelere gerek yoktur. Gallalara döndü ve işaret etti. Alın onu. Bu, Kur'a gidecek olandır. Dumuzi'nin gözleri dehşetle büyür. Çünkü Kur'a gitmek yalnızca ölmek değil, varlığın unutulmasıdır. O andan itibaren kaçış başlar. Sümer metinlerinde Dumuzi'nin kaçışı bir ağıtlar zincirine dönüşür. Tanrıçanın emriyle Gallalar onu takip eder. O dağlara, ovalara, koyun sürülerinin arasına saklanır.
Ama hiçbir yer Kur'un yargısından kaçış sunmaz. Onun korkusu şu satırlardaydı. Ayakları titredi, yüreği sarsıldı, gözlerinden kan gibi yaşlar aktı. Dumuzi sonunda kız kardeşi Geçtinanna'nın yanına sığınır ve burada anlatı yürek burkan bir fedakarlıkla bükülür. Geçtinanna kardeşi için yer altına inmeyi teklif eder. Yasa, tanrıların bile dışına çıkamadığı bir düzen olduğundan İnanna bu teklifi kabul eder. Dumuzi, 6 ay kalacak kurda, 6 ayda Geçtinanna ve yıl böyle dönecek. Böylece Sümer mitolojisinde mevsimlerin döngüsü aşkın kefaretiyle açıklanır. Bu anlatı yalnızca bir aşk hikayesi değildir. Sümerler için yaşamın döngüsünü açıklayan kozmik bir düzendir. İnanna, aşk ve ölüm arasında yürüyen tanrıçadır. Kalbinde arzunun ateşiyle, adımlarında sonsuzluğun gizemiyle ilerler. Dumuzi, yaşamın feda edilen bedeni, yitip giden hayatla birlikte umutları, dönüşüyle bereketi getiren efsanevi figürdür. İnanna'nın yer altına inişi, Mezopotamya ovalarından taşarak farklı kültürlerde farklı adlarla yeniden anlatıldı. Grek mitolojisinde Persefone, Mısır'da Osiris, Anadolu'da bereket tanrısı Telepinu ve Akad tabletlerinde İştar yani İnanna'nın diğer yüzü aynı kapılardan geçerek aynı ölüme yatar. Tüm bu anlatılar farklı dillerde aynı hakikati fısıldar. Her iniş bir dönüşe, her ölüm bir yeniden doğuşa gebedir. Kil tabletlerdeki bu çizikler sadece bir tanrıçanın yolculuğu değil, insanlığın belleğe attığı ilk adımlardı. Binlerce yıl önce Sümerliler bu satırları yazarken ne bir din yaratıyorlardı, ne bir mitoloji kuruyorlardı. Onlar yalnızca gördüklerini kaydediyorlardı. Gökyüzünü, toprağı, korkuyu, umudu ve sonsuz döngünün içindeki insanı. Bugün tüm efsaneler kendi köklerinde bir Sümer gölgesi taşır. Her kelimesiyle hem insanı hem zamanı hatırlatır ve o iz, parçalarından çoğu yok olmuş olsa da bütünü anlamamıza olanak sağlamış Sümer tabletlerinin her bir kil parçasıdır.